Müsaadenizle benim gitmem lazım. Size afiyet olsun.
Evladım daha bir şey yemedin ki.
Geç kaldım zaten anne. Önce Güle'ye, oradan da şirkete uğramam lazım. Hadi görüşürüz.
Peki canım, hadi güle güle.
Ablam bir sene böyle çalışsın. Altına son model bir dört çarpı dört çeker valla.
Hı. Ablan da onun için çabalayıp duruyordu zaten. Bana bak. Seneye sen bir üniversiteye giremezsen ben bir çarparım, o zaman görürsün dört mü çarpıyor beş mi?
Ya derste bunun ne alakası var baba şimdi?
Derslerinden çok araba dergilerinde çalışıyorsun hayta. Matematikten cebirden çakmıyorsun ama arabalardaki bütün beygirleri biliyorsun. Ha, bu arada da baş beygir sen oluyorsun ha, haberin yok.
Baba beygir falan şimdi.
Hadi oradan.
Şş, Kerem, kızdırma babamı sabah sabah.
Ne ya?
Oo, aslan babam benim. Dur ben sana bir çay koyayım.
Hı hı.
Yemeğini ye.
Efendim?
Eda Hanım,
Evet buyurun.
elbiseniz için aramıştım.
Ha evet tamam. Hakkı Bey'di değil mi?
Ee, evet, elbiseniz hazır. Yaptığımı affettirmez biliyorum. Ama size bir kahve ısmarlamak istiyorum. Tabii vaktiniz varsa.